Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün yeni çıkarttığım karakterleri göstereceğim ve üstüne üstlük bunlarla oynayacağız ve arasında bir tane efsanevi var. O efsanevi çok iyi bir efsanevi. Benim şu ana kadar en iyi efsanevi, en sevdiğim savaşçı yani. Zaten göreceksiniz biraz sonra. Bence çok güzel bir efsanevi. Hemen ilk önce gösteriyorum yavaştan. Karakterlerimi 4 tane çıkarttım. Yani kupamdan da görebilirsiniz. 4 tane çıkarttığım anlaşılıyor yani. Hepsini 500 yapmadım ama yine de bir tanesini 20 rütbe yaptım. Hemen gösteriyorum. Nani çıktı. Gale çıktı. Max çıktı. Ve en önemlisi dırım dırım dırım. Nerede lan bu? Ha, burada. Amber'ı çıkarttım arkadaşlar. Amber'ı geldiği akşam çıkarttım. Biraz ballı olabilirim, evet. <laughs> 4 tane karakter çıkarttım. Geldiği akşam çıkarttığıma yemin edebilirim. Arkadaşlar gameplay'e geçmeden önce hemen video aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyorum ve hemen Nani'mi alıp ilk winimi, ilk azmin zaferimi, ilk zaferimi, ilk tane daha ilkten bir şey <laughs> kalmadı. Hepsini yaptım. İşte Nani ile oynuyorum hemen. Birinci olacağım. Nani ile iyi oynamıyorum pek. Alışmam lazım Nani'ye. Ben ama daha alışamadım. Çünkü kontrolleri zor bir karakter. O yüzden hala alışamadım ben. Sen bir gider misin? Gelme ne olur. Ha tamam, gelmedi. Hemen ben bu kutuyu da kıracağım. Seni alabilir miyim ben be? Ah be, ittirdi beni. Hayır, kaçmam lazım, öleceğim. Öleceğim öleceğim, yürü git. Yürü git. Git git. Ünlü baby de. Ya, reklam yaptım. Hop <laughs> atamadı ultisi. Hop vurdum. Hop bir daha vurdum mu? Hayır, bir daha gelmedi. Sen kim köpek? Gel bakalım buraya sen. Alırım seni. Hop. Hop. Tamam, vuramadım. O kadar da değilmiş.
Aa, internetim.
God!
Hayır.
No! God, please, no! No!
Hayır internet, bana bunu yapamazsın.
No!
Bana bunu yapamazsın internet. Leon var. Aha, Leon'a saldır. Yürü git, yürü git, yürü git. Şöyle vurabilir miyim? Benim bu savaşa girmemem lazım. En azından ikinci olmam lazım. O yüzden ben şuradan hemen şöyle pipimle aldım ve birinci oldum. Evet. Hemen birinci oldum. Hemen bir maçta Gale'la girelim. Aa, büyük kutumuzu açıyormuşuz ve karakter çıkıyormuş. Çıkmadı. Neyse olsun. Olur da. Neyse olsun. Olur böyle şeyler. Şimdi hemen Gale'la da oynayacağım. Bakalım Gale'la birinci olabilecek miyim? Gale'la da çok iyi oynadığımı iddia etmiyorum ama bence güzel oynuyorum gayet. Hemen şurada Poco var. Git bakalım sen de. Hemen canımı doldurmam lazım çünkü benim. Tamam, seni alabilirim artık. Tamam, şimdi ortaya doğru ben bir gideyim. Şurada iki kutum var. Hayır. Aha, iki kutu. Tamam, çok güzel. Çok ama çok ama Amber'mış. Amber. Ama Amber. Ben birinci olacağım arkadaşlar. Ben birinci olacağım. Olacağım ben ya. Siz rahat olun. Video kaç dakika ona baktım bu arada. O yüzden. Şimdi zaten Amber'la çok rahat birinci olunuyor arkadaşlar. Ama 20 rütbe ya, biraz zor rakipler gelebiliyor. O yüzden aha, yanına çektim.
<laughs> No, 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 no.
Öl. Hayır. Öldüm sanırım.
<laughs>
İnternetim son anda gitti ya. Hayır. Ah be. Hayır ya. Yine yenildik. Bence ben daha fazla Gale oynamayayım. Zaten çok iyi oynayamıyorum. O yüzden Gale'la çok oynamak istemiyorum.
He tried it.
Max gireceğim bir turda. Bakalım Max'i nasıl oynayacağız. Max'i güzel oynarım bence ya. Ben Max'i zaten güzel oynuyorum. Baksanıza 17 rütbe kasmışım bile. 17 rütbe kasmak yani kolay değil. Yani. Bir de ben bunu full savaş topunda kasmıştım sanırsam. Savaş topunda kasmak hele bir daha zor. Vuramadım bu arada daha demin kutuya, neden? Kutuya vuramadım. Kupaya demiş olabilirim.
Leon hayır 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 hayır. İnternet yapma bunu bana. Ben buradan gidiyorum ya. Bu arada o Leon bizi alır ha. Aa internet hayır. Kaç kaç kaç. Aa, o Leon ölürse çok güzel olur. Öldü. Yaşasın. Hayır o da ölsün. O da ölsün. Aa o da öldü. Tamam. İnternet gelir misin kendine? İnternet kendine gel. Uzaklaştım, kendine geldi mi? Hala biri mi var burada? Yo. İnternet ne olur kendine gel. Sonuncu olmak istemiyorum. Sonuncu olmayacağım da. Geliyor sanırım hafif hafif. Hadi gel artık. Hadi. Hadi. Başarabilirsin. Şurada bir tane şey var. Evet biliyorum ben. Biliyorum orada olduğunu, niye pusuyorsun? Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli, en önemli ana. Ney? Tabii ki de Amber. Dırım bırım bırım. Aldım Amber'ı. Oynayacağım şimdi. Videoda 7 dakika olmuş. Çok uzun olmamış. 10 dakika yapmaya çalışırım. Savaş topu falan gireriz. Bakın nasıl dağılıyorum ya. Hayır ya. Bakın görüyor musunuz nasıl daldı kaçtı ya. İşte bunlar. Öleceğim şimdi. Ama ya internet neden böylesin? Sinirim bozuldu. Doruk Efe Kol kabul et. Abucu bucu bucu bucu. Kabul et. Orada arkadaşlarım çok fazla var. İstek atmak istiyorsanız atabilirsiniz de arkadaşlarımı silmeyi düşünüyorum yakında. İngiliz olanların hepsini sileceğim arkadaşlar. Hiç üşenmeyeceğim. 200 tane kişiyi de sileceğim. Orada bir tane şey var. Biliyorum orada olduğunu. Ama gitmiş la. Tamam gitmişsen bu kutu benimdir. Aldım kutuyu. Hemen kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Bu benim lan, yürü git. Hayır hayır hayır. Öldük. Çok güzel. Ben bu Emir'le bir kere birinci olacağım. Normalde arkadaşlar hep kazanırım da internetim biraz kötü yani. O yüzden. Yoksa beni bilirsiniz yani, ben bir proyumdur. Hemen şuradaki kutuya gideceğim. Rico musun lan sen? Rico shit. Öl bakayım. Öldüm demek. Hemen senin enerjini alacağım. Sonra şu iki kutuyu alacağım. Amber'la da bir tane birinci olacağım. Çünkü arkadaşlar Amber'la birinci olmak kolay bir şey. O yüzden alacağım ben birinci. Şu iki kutuyu da aldım mı zaten ben kesin net birinciyim.
Hemen. Hayır Crow. Yürü git. Abi nasıl ama ya? Uf, Crow'un ultisi ama arkadaşlar çok fazla vurmuyor mu? Neyse arkadaşlar, Amber'la bu kadar kupa düştüm. Yeter. Artık Amber oynamak istemiyorum. Bu videonun burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.